duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme sen yüz çevirecek olsan, ay kapkarı olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun, Etme. Arama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da geçen, hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et, ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.